Arkadaşlar 21 Mart 2023 saat 20.22'de gerçekleşecek yeni ay hayatımıza neler getirecek sizlere şimdi ondan bahsedeceğim. Kolektif alanda büyük oluşumların, büyük başlangıçların olduğu tarih derim ben. 21 Mart 2022 için derim arkadaşlar. Ancak benim bu yeni ayla ilgili gördüğüm en önemli şey, bunu görünce zaten duramayıp bu yayını açtım. Bu yeni ayı es geçmeyi düşünüyordum. Ancak arkadaşlar Venüs Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda kavuşumda ve 8. evde. Bu ne demek biliyor musunuz? Altın, finansal piyasalar, altın fiyatları, bununla birlikte toprak fiyatları. Arkadaşlar 21 Mart 2023 saat 20.22'de gerçekleşecek yeni ay hayatımıza neler getirecek sizlere şimdi ondan bahsedeceğim. Bu yeni ay Koç burcunda gerçekleşiyor. Saat akşam tam 20.22'de gerçekleşiyor ve birçok gezegen etkileşimine sahip, birçok dizilim var. Şimdi Ay ve Güneş 0 derecede kavuşuyorlar ama 0'a 49. Burada 49 13 temsil eder aslında bir yönüyle 4-9 enerjisi var. Aynı zamanda 13'ten yine 4 enerjisi var. Bunlar çok büyük başlangıçların olduğunun göstergesi, büyük tamamlanmaların olduğunun göstergesi. Bir tamamlanma oldu ve yeni büyük bir başlangıç var. Zaten Koç direkt yeni bir başlangıç demek arkadaşlar. Zodyak'ta, burçlar feleğinde bu Koç burcuyla evet ve normalde felekler aleminde 12.000 yıllık çok büyük bir dönemi temsil eder, hükmeder. Koç'un hükmü çok yüksektir. Nitekim ateş elementidir. İnisiyatif alma, kontrollü olma, atılgan olma, cesur olma konularıyla birebir alakadardır. Ancak burada yeni başlangıçlar yapma noktasında da iyidir. Destekleyicidir yani. Hani yeni bir işe başlayacaksanız ama bugün yani bir başlangıç yapacaksanız herhangi bir konuda Harika desteklendiğiniz zaman günleri, yani zamanlar başlıyor demektir. Çünkü arkadaşlar ay güneş kavuşumu 0.49, yani 0 derece 49 dakika Koç burcunda, ancak Plüto 29 derece Oğlak'ta. Mars'ın, Plüto'nun, Satürn'ün etkin olduğu bir yeni ay bu. Yani her biri bu yeni ayı bir yönüyle tetikliyor, bir yönüyle oradaki enerjiyi kendi açısından bir şekle büründürüyor. Şimdi Plüto Oğlak 29 derecede. Evet, hem Oğlan hem de Kova'nın enerjisi artık başladı demektir orada. Ama bu yeni aya destek veriyor arkadaşlar. 5. evden destek veriyor. Oğlak konuları bir sistemin tamamlanması. Nitekim 29 derece 58 ne diyelim dakikada. Biraz astrolojik okumalar sizler hani genellikle ayıklanmış halini dinliyorsunuz ama ben haritaya direkt bakıp okuduğum için birazcık böyle tutuk olabilir arkadaşlar artık olduğu kadarıyla. Evet, şimdi 29 derece 58, yani Plüto daha işinin başında, sistem oluşturup bir sistemi tamamlama noktasında uzun zamandır bulunduğu süreci tamamlama evresinde. Sonra Kova'ya geçiş yapacak 23 Mart'ta ve o şu anda bu büyük enerjiyle birlikte bu bitirme ve yeni bir başlangıç yapma enerjisiyle bu yeni aya destek veriyor. O yüzden bu yeni ay ekstra güçlü. Onun dışında 28 derece Mars. Aynı şekilde 28 derece Mars da şu anda yeni aya bir açı atıyor. Onun da etkisi var. Bunun dışında Satürn zaten 1 derece Balık burcunda. O da 30'luk da olsa birazcık negatif yönde bir açısı var, bir etkileşimi var. Ve bütün bu bahsettiğim 3 büyük gezegen bizim hani güneşin üzerinde dediğimiz kolektif alanı temsil ederler. Yani kolektif alanda büyük oluşumların, büyük başlangıçların olduğu tarih derim ben. 21 Mart 2022 için derim arkadaşlar. Burada en güzel şeylerden bir tanesi Mars'ın Polaris diye bir takım yıldızı, sabit yıldızla kavuşuyor olması. İşte liderlik yetenekleri, bir şeylere başlama noktasında ruhsal olarak güçlü hissetme, ruhsal güçlerin açığa çıkması noktasında çok destekli. Hatta göz hastalıklarınız varsa onların şifalanması noktasında güzel bir alan. Bu alandan sonra güzel bir zaman dilimi diyebiliriz biz. Ancak benim bu yeni ayla ilgili gördüğüm en önemli şey, bunu görünce zaten duramayıp bu yayını açtım. Bu yeni ayı es geçmeyi düşünüyordum. Ancak arkadaşlar Venüs Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda kavuşumda ve 8. evde. Bu ne demek biliyor musunuz? Altın, finansal piyasalar, altın fiyatları, bununla birlikte toprak fiyatları uçup gidecek.
Dolar, euro, aklınıza gelebilecek işte 8. evi temsil eden finansal noktada ve altın. Boğa burcu olduğu için altın ve toprak fiyatları geçen haftadan artık fiyatlar neyse ben çok bilmiyordum ama büyük bir uçuşa geçecek. Baskılanan fiyatlar artık baskılanamayacak bence. Çünkü burada öyle büyük bir enerji var ki yani altın fiyatı, dolar fiyatını istediği kadar baskılayın. Altın şu anda gayet uluslararası alanda bir yükseliş var. Çünkü Mars 9. evde, bu da 8. evde arkadaşlar. Bunlar kişinin kendi alanının dışındaki evler. Başkalarının artık işin içinde olduğu evler. O yüzden etkileşim çok yüksek olacak. Eğer, bilmiyorum, geç bir uyarı mıdır bu, artık gecikilmiş bir uyarı mıdır ama nereden tutsak o kadar iyi. Şu günden sonra kimse altını doları tutamaz derim ben. Şu gördüğüm haritaya göre bu arada. Bu bir astrolojik yorum. Bu arada arkadaşlar ben iktisat doktorası yapmış ve yaptığım tüm tezlerim uluslararası alanda döviz ihracat ve döviz kurları üzerine uzmanlığım olduğu için benim bunu finansal açıdan da bunu yapmaya yetkim var zaten. Bu açıklamaları yapmaya, ekonomi açıklamaları yapmaya yetkim var. Ancak şu anda astroloji kimliğimle konuşuyorum ben. Çünkü finansal piyasaları yakından takip etmiyorum. Ancak dediğim gibi Kuzey Ay düğümü Boğa, Venüs Boğa, 8. ev. Bu direkt yani borsanın, finansal alandaki her şeyin değerinin yükselmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Büyük bir yükseliş var orada derim ben. Bunun dışında da Akrep, Güney Ay düğümü Akrep ikinci evde olduğu için kişinin bireysel değerleri azalıyor demektir yani. Bu o demek. Yani elinizdeki değerler, bu değerlerin karşılığındaki değerler azalır demek. Yani doların karşısında TL'nin azalması, işte altının karşısında hangi para birimi olursa olsun, altın tüm para birimlerinin karşısına koyabilirsiniz onu. Diğer tüm para birimleri karşısında altın değer kazanacak demektir. Yani işte altının dolar fiyatı 58 ise şu anda gördüm 58'di ben 4-5 gün öncesinde, yanlış hatırlamıyorsam 68 dolar olmuş şu anda. Ben bu haritayı görünce açıp baktım bu arada. TL karşısında da şu anda tutulsa da orada da bir şekilde tutulamayacak yani bu. Öyle bir etki var arkadaşlar. Elimizdeki değerleri o yüzden bu bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Ona göre siz kendiniz için doğru olan neyse, borcunuz varsa, harcınız varsa ya da elinizdekileri değerlendirmek istiyorsanız bu noktada bir karar verebilirsiniz. Ben bu haritayla da verin derim size arkadaşlar. Böyle bir çünkü süreç var burada. Evet, onun dışında Arkadaşlar Kiron Koç, Jüpiter Koç kavuşumu var yine bu ayda. Kiron Koç'tayken kişi kendine güvenmeyi bilemez. Kendine ilgili güvenmekle alakalı, bir konuda inisiyatif alıp harekete geçmekle alakalı tereddütte bulunur. Çünkü kendine ait o cesareti bir şekilde kapatmıştır. Özgüvenle ilgili korkuları vardır. Ancak Jüpiter Koç'la birlikte Jüpiter Koç da Jüpiter girdiği yerde genişlettiği için yeni başlangıçlar yapmakta, yeni bir bu konuda şansı getirir. Yeni fikirlere açık olma noktasında kişinin bu kendi özbenliğiyle ilgili aldığı yaraların şifalanması noktasında iyi. Ancak kişinin burada gözü kapalı risk almaması lazım arkadaşlar. Koç enerjisi yoğun olduğu için özellikle de Merkür Koç'ta. Fikirler, düşünceler çok yoğun. Çok keskin düşünceler var. Çok netiz. Ancak fikirler bu kadar güçlüyken çabuk karar, düşünmeden karar verirsek de yanlış şeyler ağzımızdan çıkabilir. Yanlış konuşmalar, iletişim aksaklıkları ya da konuşmalarda agresiflik, saldırganlık gibi şeyler, kavga, çatışmaya da dönüşebilir. Ya da zihniniz çok hızlı hareket ettiği için düşünmeden harekete geçerseniz yanılıp şaşırabilirsiniz. Çünkü Merkür 5 derece Koç burcunda ve Güney Ay düğümü, evet Güney, Kuzey Ay düğümü ve Venüs, bunlar da 5 ve 4 derecelerde. O yüzden birbirlerini etki ediyorlar. Yani Merkür'ün bu keskin düşüncesini işte Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü tetikliyor arkadaşlar. Bu noktada bu konuştuklarımdan dolayı ani kararlar vermeyin. Kendi hesabınızı, kitabınızı yapın. Düşünün. Ondan sonra sizin için uygun ne? Siz hangi pozisyondasınız deyip kendinize göre bakın. Koç bana göre. Önce ben, sadece ben değil, önce ben anlayışıyla kendinize evet bu ben şu anda ne yapabilirim, elimde neyim var? Herhangi bir olayı yaşarken de bunu yapın. Çünkü Koç enerjisi zaten başlamıştı 3-5 gündür. Kişi burada şöyle bir handikapa düşebilir. Olayları kendi açısından görüp karşı taraf açısından görmeyi reddedebilir. Bu yüzden ilişkiler bozulabilir, ilişkiler bitebilir. Bunu da yapar. Çünkü Koç birazcık da ne olursa olsun bencildir arkadaşlar. Olayları sadece kendisi açısından görür. Karşı tarafı anlayamaz. Birazcık o konuda hamdır diyebiliriz. Bu konuda ham olmamaya dikkat edeceğiz. Çünkü bu etki hepimizin üzerinde var olan bir etki. Bir haftadır başladı. Bu ayda devam edecek bir etki. O yüzden olaylara bir bakın. Sadece kendiniz açısından mı bakıyorsunuz? Karşı taraf açısından empati kurmayı, onun açısından olayları değerlendirip anlayış geliştirme yapabilirsiniz. Belki hayatta çok normal, hani bir anlamda çok anlayışlısınız. Bir anda anlayışsızlığınız tuttu. Bilin ki işte bu yeni ayın etkisi.
Ancak evet, yeni ayın etkisine sığınıp da ne yapayım işte aydan ötürü deyip kendi sorumluluklarınızı atmayın. Karşıdaki kişiye anlamayı onun açısından görmeyi seçin. Anlamak zorunda değiliz. Kimse açısından olayları görmek zorunda değiliz. Ancak tek bir bakış açısıyla bu hayatı yaşamak artık bizim neslimiz için bizi zora sokar arkadaşlar. Bizim ilahi bir bakış açısıyla olayları genelden görmemiz lazım. İkili ilişkilerdeki şu anda bu yeni ay 7. evde oluyor. İkili ilişkilerde çatışma, ticari anlaşmalarda çatışma, karı koca arasında ilişki işte hem ticari olabilir, hem aşk ilişkileri olabilir, hem arkadaşlık ilişkileri olabilir. Her türlü ilişkilerde ani, fevri davranıp karşı tarafı kırıp dökersiniz. Sonra geri dönüşü olmaz. O yüzden böyle hareketlerden önce düşünün. Karşının kendini izah etmesine müsaade edip ya da onun açısından acaba ne var deyip bir empati kurabiliriz. Ama burada empati kurmakta niye zorlanabiliriz? Çünkü tam terazi burcu karşıt açıda ve o da 14 derece arkadaşlar. Yani Jüpiter ve Kiron 14-16 derecede, şans topu da terazide. Ancak hayatlarımızda şunu yapan kazandı, terazi gibi olan ki biz terazi devrinin nesliyiz. Efendimizle başlayan terazi neslinin insanlarıyız. Biz empati yapmadan, karşı açıdan olayları değerlendirmeden, hani bundan önceki nesillerdeki o yaşamak için mücadele etmeliyim, kendimi var etmek için başkalarını yok etmeliyim inancı bize sökmüyor arkadaşlar. Bizim neslimiz Hazreti Peygamber'in bu dünyaya nüzul etmesiyle birlikte, bedeniyle birlikte, bu dünyaya gelmesiyle birlikte başlayan terazi hükmü, alemlerin hükmüdür bu. O dakikadan sonra sadece ben diyenler kaybeder. Agresif bir şekilde karşı tarafı düşünmeden, sadece kendini bencilce düşünüp karşı tarafı anlamak istemeyenlerin çöktüğü, çatıştığı, savaştığı ve yalnızlaştığı bir devirdeyiz. Bu devir 6000 yıllık bir devir. Yani terazinin hükmü bütün alem üzerinde 6000 yıl sürecek bir hükümdür arkadaşlar. Bu bahsettiğim birazcık daha ruhsal bir bakış açısı. Yoksa terazi bir burçta kendince işte bir aylık bir süreçte kalıyor. Yani işte burçların geçişlerinde bulundukları gezegene göre. Hele şu gördüğüm açılım yeni aydaki açılım. Yoksa ASC'nin terazide olması işte belki orada ne diyelim bir saat sonra başka bir yerde olacak. Çünkü orası yükselen. Yükselen terazi arkadaş. Yükselen terazide bir yeni ay var. Yükselen terazide hayatlarımızda hak, hukuk, adalet, eşitlik, empati, ilişkilerde uyum, ahenk, arabuluculuk. Bak bunların yükseldiği bir dönem olacak.
Bu noktada bizler ikili ilişkileri şifalandırma, ticari ilişkilerimizde şanslıyız. Çünkü şans topu da burada, yükselenle kavuşumda. Ticari ilişkilerde, ikili ilişkilerde aslında desteklendiğimiz bir dönem. Ancak karşıda Jüpiter ve Kiron 14 derece ve 16 derecede karşıda olduğu için, Koç enerjisinde de yeni ay yaşandığı için kişi ben demekle ya bu konuda senin fikrin ne ya da acaba karşıdaki ne düşünüyor ya da o nasıl bir durumun içinde deme noktasında sıkıntı çekebilir. Dediğim gibi yapılacak tek şey düşünerek harekete geçmek, hareketlerini düşünmek, ergen olmamak. Bunlar çünkü ergenken yaptığımız hareketler. Düşünmeden konuşup batırmak, düşünmeden hareket edip sonra oturup pişman olmak. Bugün oturmuş biz spiritüel çalışmalarda o çocukluk ve ergenlik döneminde yaptığımız, düşünmeden yaptığımız hareketleri temizliyoruz çoğu zaman arkadaşlar. Hasılı böyle bir ay. Ancak dediğim gibi destekleyici bir ay çünkü terazi yükseliyor arkadaşlar. Bu bence çok güzel bir destek. Ama dediğim gibi içimizde çatışacağız tabii ki. Bazen de bu çatışmayı çatışmadan hemen bulunduğumuz artık kendi bireysel halimiz neyse hiç çatışmaya bile girmeden karşı tarafla direkt savaşa geçebiliriz. Çünkü bu bir savaş enerjisi arkadaşlar. Bireysel uyuşmazlıklardan öte ilişkilerde bu Mars özellikle 9. evde olduğu için, uluslararası alanda olduğu için Allah muhafaza fikri ayrılıklar ve çatışmalar, ancak ben burada bir savaştan ziyade fikri söz düelloları, uluslararası alanda devletler arasında birbirine karşı kafa tutmalar, laf söylemeler, laf cambazlıkları, laf dalaşları noktasında bir enerji de var bu ay maalesef. Bu ayın benim açımdan şöyle bir şey gördüm arkadaşlar. Mars 1 derece ve Güneş Ay 0 derece olduğu için aralarında 30'luk derece var ve Mars 6. evde. Şimdi Mars böyle bir Güneş ve Ay kavuşumundan aldığı etkiyle birlikte Mars diyorum, çok özür dilerim, Satürn Balık'ta ve 6. evde arkadaşlar. Satürn Balık'ta 6. evde ve 7. evde gerçekleşen bu yeni aydan bir etki alıp tetikleniyor. Bu yeni ayda ki Satürn Balık'ta hiç rahat değildir. Satürn daha çok maddeyi, Balık ise tamamen ruhsallığı temsil eder. O yüzden çok Satürn'ün rahat etmediği bir burçtur. Balık sularla ilgili. Bakın zaten başladığı seller. Bazı yerlerde sel oluyor. Bazı yerlerde ve bak seller toprak kaymalarına sebebiyet veriyor. Çünkü madde aleminde bir zarar veriyor. Bazı yerlerde kuraklık demek. Allah muhafaza böyle bir sürecin başladığı bir yeni ay. İnşallah öbür ay böyle olmaz diyelim. Ancak Satürn'ün hükmettiği bir yılın içerisinde olduğumuz için 6. evde olduğu için 6. evde birazcık hastalıklar ve halkı temsil eder arkadaşlar. Halkın suyla ilgili yaşayacağı sınanmalar. Bazen çok yağan o yağmurların bizi zora sokması, bazen de hiç yağmayan yağmurların bazı alanlarda kuraklık getirmesi ve bunun halk anlamında, halkın bunu bizzat deneyimlemesi. Yani halk dediğim şey günlük hayatlarda ve yönetici kısmından ziyade o yönetilen kısmın bunu yaşaması. Maalesef burada öyle bir bu ayla ilgili bir başlangıç var arkadaşlar. Ancak burada da ne diyeceğiz? Tabii ki benim hep genellikle tavsiye ettiğim dualar var. Benim tavsiye etmeme gerek yok. Siz zaten birçok dua biliyorsunuz arkadaşlar. Güzellikle inşallah. Ben diyorum ya, ya selam, ya selam zikri Allah'ın bizleri selametle bu dönemleri geçittirsin. İnşallah bu durumlar olmasın ya da bu durumlar olsa da bizlere temas etmesin. Çünkü biz Rabbimize sığınacağız. Bunlar ilahi sistemde, evrensel sistemde zaten var olan etkiler. Biz kendi ruhsal durumumuz yüksekse, gerçekten madde ve mana aleminde pozitif bir kişiysek bunlar bize temas etmez. Ancak negatifteysek, biz o koçun çatışması altındaysak, ego ve kibir altındaysak, çünkü ego ve kibir de getirir bu. Onun dışında savaşma, mücadele etmek, ben olma, var olma çabasına girip bir ergen formundaysak, bu noktada hayatı mücadele yeri olarak görüp karşı düşünmeden bencilce kendimizi düşünüp harekete geçiyorsak, herhangi bir durumda bulunuyorsak, bu bizi aşağı çekecek, bu etkileri üzerine alabileceğimiz bir durum derim ben. O yüzden biz ne yapacağız? Bireysel güçlerimizi elimize alacağız. Biz mükemmel surette yaratılmış varlıklarız deyip ondan sonra bu mükemmelliği kolaylıkla açığa çıkartmayı seçeceğiz. Nitekim Satürn'ün en büyük öğreticiliği bir şeyler zorlukla öğrenilir noktasında bir karmayı temsil eder. Hayır efendim, kolaylık, zorluk içinde kolaylık vardır. Rabbim ayetlerinde zorluk yaşayın demiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman zorluk yaşayın diyen bir ayet yok. Hep Allah diyor ki bize her zorluğun içinde bir kolaylık var ve kolayı seçin. Kolayı tavsiye edin. Hep bunu söylüyor Rabbim. Ama biz bakın biz derken bugünkü sistemin içinde yaşayan insanlar ancak dünyanın kolektifinden gelen Yahudilik, Hristiyanlık, Hinduizm, Budizm ya da birçok din felsefesinde İslam'a da girmiş.
Acı çekme, ızdırap çekip Yaradan'a yaklaşma. Ruhsallığı yaşayabilmek için maddeden uzaklaşma, maddeyi reddedip ötekileştirme. Buradan sıyrılacağız. Hani eziyet çekerler, Hristiyanlıkta kendi kırbaçlama falan vardır. Hinduizm'de falan. Bakın bizde oruç var ama biz bu orucu tutarken amacımız kendimize eziyet etmek değildir. Onun hikmetleri çoktur. Bedenin dengelenmesi, işte otofaji dediğimiz hücresel yenilenmenin gerçekleşmesi, bedendeki toksiklerin atılması bu niyetle yapılır. Sonra Allah-u Teala'nın işte nefis terbiyesinde bizlere önerdiği yoldur oruç. Ancak niyetim kendime eziyet etmek olmamalı. Karşıyı anlamak için ben aç kalmak zorunda değilim zaten. Oruç demek açlık demek değil. Oruç bir nefis terbiyesidir arkadaşlar. İnşallah 23 Mart'ta Ramazan başlıyor. Tam da Plüto Kova'ya girdiğinde onunla da ilgili şimdi bu yayını kapattıktan sonra bir çekim yapacağım. İnşallah onu da koyacağız. Ramazan'la ilgili de konuşacağım. Plüto Kova'ya geçişiyle de ilgili konuşacağız. İkisinin birbirine tevafuk etmesi bence çok büyük bir açılımın da göstergesi. Ondan da bahsedeceğiz inşallah. Onun dışında aslında anlatacak çok şey varken söylemek istediklerim, aklımda olanları söyledim arkadaşlar. Burada bulunanlara şimdi herkese çok teşekkür ederim. Evet, YouTube'da da bu videoyu dinleyecekler. Sizler de buradaki dağınık videonun toparlanmış halini daha sonra YouTube'da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.